Nasıl tanıştınız?
Dilek kapılarım açıkmış benim.
Efendim?
Dilek kapım açıkmış benim.
Dilek kapın mı açıldı?
Evet aynen. O an dilek kapım açıkmış. Otobüs bekliyordum.
Güzel.
Em- Emrah da bizim mahalleden bir abiyle birlikte çalışıyormuş. Onun yanına gelmiş. Biz de e, ben de orada beklerken geçiyor. Oradan geçiyorlar. Ondan sonra bunlar geçerken ama Emrah şöyle bile bakmıyor. Orada hayvan mı var, eşek mi var, ağaç mı var? Bir kıpırdayan bir şey var yani. Bir bakarsın insan şöyle bir bakar. O an vuruldum Emrah. Zaten takıntılı bir insanım, güvensizim, kıskancım. Dedim ki ya dedim ne güzel insan ya dedim. Şuna bak dedim. Allah'ım dedim niye dedim böyle insanları benim karşıma çıkarmazsın dedim. Aradan iki sene geçti.
Dilek kapın biraz geç açılmış.
Aynen. Evet iki sene sonra açtım.
Çilingir. Ee, anahtarı biraz geç bulmuş.
Zor oldu ama açtık. <laughs> İki sene sonra e, dershaneden arkadaşım, onların da komşusuymuş. Ama ben Adana'nın bir ucundayım, o bir ucunda yani Emrah. Sonra beni aradı. Bacım dedi sana dedi bir şey söyleyeceğim dedi. Ne söyleyeceğim bacım söyle dedim.
Arayan kim?
Arkadaşım işte bacım diye konuşuyorum.
Arkadaş.
Söyle bacım dedim ne oldu söyle dedim. Merak ettim şimdi dedim. Ya dedi bir çocuk var dedi. Ee, senle dedi, onunla dedi seni tanıştıracağım dedi. Hayır dedi.
Allah Allah.
Dedim ki ya dedim bak ben takıntılı bir insanım dedim.
Ay dur bak tüyler diken diken görüyor musun?
Böyle.
Bak insanın dilek kapısı açılınca
Anda böyle oluyor. Bak dedim ben takıntılı bir insan, ben kimseye güvenemem. Biliyorsun benim huyumu kıskancım, beni kimse kaldıramaz doğru düzgün dedim. Kolay kolay dedim. O da dedi ki yok yok dedi. Tam dedi istediğin gibi dedi. Evden işe, işten eve dedi. Böyle yap. Ben tamam dedim neymiş dedim. Ver bakayım ismini dedim. Face'ten bakayım bir dedim resmine falan dedim. İşe, eve gittikten sonra işten dedim. Eve gittim hepimiz oturuyoruz babam gel falan işte. Açtım beni eklemiş kabul ettim. Adam çevrim içi yazmıyor bana. Bekledim yarım saat.
adam internette bile bakmıyor hala.
Yok. Yok ya bana yazmıyor.
<laughs> İnternette bile bak.
Yazmıyor.
Başkasıyla konuşuyordur.
Hah.
Ay deme.
Allah'ım. Dedim ki kesin dedim bu dedim başkasıyla konuşuyor. Benim arkadaş da bu mahalleden arkadaş diye dedim buna dedim şey olsun diye dedim bana dedim bunu yamayacak dedim kesin dedim. Ama dedim o kız da dedim böyle bir kız değil yapmaz ya dedim onu dedim.
Yamayacak.
Baktım yazdı bu selam diye. Ben de dedim selam ama benim aklım hala orada. Niye bu yazmadı bu saate kadar? Artık kilitleri kırdım ya.
Ki az önce demiştin takıntılıyım diye.
Aynen. Bayağı bir kafamda neler üretiyorum ama o an. Dedim ki ben bıraktım artık kirişleri kırdım. Dedim sen dedim bana niye yazmadın dedim. kırk beş dakikadır dedim nettesin sen dedim. O da dedi ki ya dedi ben dedi önemli bir ana getirmek istedim. Neymiş önemli an dedim. Saat dedi on dokuz kırkta dedi Demirspor'un kuruluş tarihi dedi. Ona getirdim o yüzden yazdım dedi. Allah <laughs> ya dedim. Tamam dedim.
Demek ki öğleyin internete otursam ben akşam on dokuz sıfır yediyi bekliyorum.
Aynen on dokuz.
Öyle dedi bana. Sonra neyse bizim konuşmalar öyle devam etti. Sonra bu beni durdurmuyor. Daha iki hafta olmuş tanışalı konuşalı. Diyor ki şey diyor babangile söyle diyor. Ben diyor geleceğim diyor. Babangille tanışmak istiyorum diyor. Sonra ben de dedim ki tamam dedim, söyleyeceğim dedim. Göze aldım de. Ben de öyle söyleyince bayağı dedim böyle şey her şeyi göze aldı, çıkacak gelecek artık. Hani babamın karşısına her şeyi patır patır söyleyecek herhalde dedim. Neyse bunlar babamgile söyledim ben. Babam girdi işte mahalledeki şeye abiye soruyor. Onunla konuşuyor, tanıyor ya, arkadaşı ya. Sonra bunlar geldi annesiyle. Dışarıda oturuyorlar. Böyle çardak gibi bir şey var bizim evin önünde. Orada oturuyorlar. Emrah'ı görün. Sanki böyle sağanak yağış olur ya, onun altına koymuşuz. Oradan alıp geri babamın yanına oturtturmuşuz. Bir ter, Allah Allah, ne gömlek kalmış ne bir şey.
Ki o gördüğün kısmı.
He, aynen. O... <laughs> Babam da dedi ki baktı bu çocuk buhar olup uçacak herhalde. Dedi ki gel dedi biraz yürüyelim seninle dedi babam da buna. Aldı biraz yürüdüler.
Gittiler bir geldiler ee, Emrah yok.
<laughs> Yok, Emrah var. Sonra bunlar eve gitti. Emrah'la konuşuyoruz. Dedi ki Burcu bana bir şeyler oluyor dedi. Ne oluyor ya dedim, bilmiyorum dedi. Ben hastaneye gideceğim dedi. Hastanelik oldu. Şeyden bizden gittikten sonra. Kalp grafiği şeyi takıyorlar ya. Telefon açık, ben de dinliyorum. Doktor diyor ki bak diyor. Burada diyor grafik böyle giderken diyor şurada diyor bir düzelme oluyor. Ne oldu sana diyor. O da diyor ki doktor hanım biz diyor kız istemeye gittik de vermediler mi diyor <laughs> doktor da. O da diyor.
Ulan kalp grafisinden adamın sosyal hayatını takip etmek diye bir şey. Ay bak tam istedikleri an diye böyle.
<laughs> Aynen. Sonra hastanelik oldu o gün.
Tıp ilerledi. Tıp.
Sonra biz nişanlandık zaten. Onu unutkanlığını falan zaten o zaman öğrenmiş oldum. Beni işte arabayı falan unuttu, şöyle oldu, böyle oldu. Sonra Emrah, ben aşırı derecede kıskancım ya. Şeye biniyoruz, dolmuşa bindik. Bizde kaldı o gün. Dolmuşa bindik. Ben de yolda iniyorum, o da çarşıya gidiyor. Ev uzak ya. Tam dolmuştan indim ben. Baktım yanına kız oturdu. Hemen telefona sarıldım. Sen dedim ne yapıyorsun dedim ya. Kalk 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 dedim. Ayağa kalk dedim. Şu ortada dur dedim. Sen dedim niye dedim elin kızının yanına oturuyorsun dedim buna. Çok sinirlendim.
Ee, elin kızı onun yanına oturdu. Adamın bir kabahati yok.
Evet. Ben de onu kaldırdım işte. Elin kızını tanımadığım için onu arayamadım.
Kızdaki surat ifadesini göreceğim.
Hayır normalde aramana gerek yok.
<laughs> Nasıl söyleyeceğim? Şey, dolmuşun arkasından mı koyacağım?
Hayır yan yana seyahat edebilmeliler.
Söylemene de gerek yok.
Yok.
Sen
Biz de dolmuşun ön tarafı boş olmasa Emrah binemiyordu. O zaman daha kötüydüm. Şu an yine iyiyim. Yani.
Çocuk sürekli dolmuş bekliyor.
Dolmuş bir dolmuş geçiyor, iki dolmuş geçiyor, üç dolmuş.
gerçekten mi?
Aynen.
Ne gerek var?
İçime şey, engel olamıyorum bir şeylere böyle. Bir şey beni boğuyor böyle.
İlker Bey, kadınların erkeklere yapmış olduğu bu zulme ne diyeceğiz peki? Kadınlar hakkında konuştuk.
Hı.
E, o zaman kadınların da erkeklere yaptığı baskıları konuşalım.
Seninki de onu istiyormuş işte.
Hoş değil. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.